Merhabalar. Sesim için öncelikle kusura bakmayın, birazcık rahatsızım. Sizlere eski yazıcım ve yeni yazıcım arasındaki farkları anlatmak istedim. Bu benim ilk yazıcımdı. 2000-2001 yılları arasında almıştım ve bu zamana kadar da aktif olarak kullandım. Bu da yeni yazıcımız. Daha önce kurulumu ve kutu açılımını birlikte yapmıştık. Şimdi bunlar arasındaki farkları anlatmaya geçersek, bu bir kere Wi-Fi kartı dahili olarak olmadığı için online baskı alamıyor. Bu ise doğrudan Wi-Fi üzerinden bağlanarak online baskı imkanımız var. Modellerini söylemedim. Tekrar modellerini söyleyeyim. Bu twotrees bluer v2 diye geçiyor versiyonu. Bu da Anycubic Kobra S1 Combo yazıcısı. İlk olarak Wi-Fi özelliğinden bahsettim. Ancak doğrudan bilgisayara bağlayıp bilgisayar üzerinden yazdırmak mümkün bunda. Benzer şekilde LAN üzerinden bunda da yazdırmak mümkün. Bunun otomatik kalibrasyon ayarları yok. Ama bunda bütün kalibrasyon ayarlarını otomatik olarak yapabiliyor. Yatak hizalama falan, burada her şeyi manuel elle kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Buralardan ayarlamanız gerekiyor. Keza extruder ayarlarını, ısıtıcı sıcaklık ayarlarını, her şeyi manuel olarak kendiniz yapmanız gerekiyor. Burada hiçbir ayarı kendiniz yapmanıza gerekmiyor. Ekstra olarak bunda kalibrasyon olarak titreşim testi de yapıyor. Rezonans testi yaparak ayaklarının sabit olup olmadığını, ne kadar sallandığını falan da tespit edebiliyor. Bunda tabii ki öyle bir özellik yok. Onun dışında tabii ki hız olarak bu çok daha hızlı bir makine. Bununla kıyasladığımızda bu onun yanında çok daha yavaş kalıyor. Ölçüsel olarak çok benzer. Ayrıca bu kapalı kasa bir yazıcı olduğu için daha yüksek sıcaklıklarda çalışabiliyor. ABS, TPO, PETG gibi malzemelerle baskı alabiliyorsunuz. Bunda da alınabiliyor ama çok fazla performansı yeterli olmuyor. Onun dışında başka ne anlatabiliriz? Bu yazıcıya yaptığım eklemelerden bahsedeyim. Normalde bunun kendi dahili aydınlatması ve kamerası var. Bunun kendi dahili aydınlatması yoktu. Yani karanlık bir odada çalıştırdığınızda görmek için bir ışığı yoktu. Ben bu aydınlatmayı dahili olarak kendim ekledim. Aydınlatması var. Bunun dediğim gibi kamerası var. Uzaktan uygulamasından ya da bilgisayardan içerisini görebiliyoruz. Bunun kamerası yok. Tabii ki entegre etmek mümkün. Onun dışında buna başka otomatik kapanma özelliği eklemiştim ben. Yani baskı bittiğinde otomatik olarak kapanıyor.
Çok da fazla bir yükseltme yapmadım işin gerçeği. Mevtayla kullandım. Bir de bu Z eksenindeki Z çubuğunu tutmak için yukarıya bir aparat ekledim buraya. Bu iki yazıcı aslında birbirleriyle çok kıyaslanabilir değil. Ancak elimde bu iki yazıcı olduğu için ben bunlara karşılaştırmasını vermek istedim. Yeni bir yazıcı alacak olanlara en azından hangi özellikler var, neyle karşılaşacak diye görmesi açısından umarım faydalı olur. Bu yazıcıyı da artık kullanmayacağım için kendi çocuklarıma onları öğretmek için vereceğiz. Bununla başlanmak tabii ki yazıcının bütün detaylarına hakim olmak açısından önemli. Çünkü burada hiçbir şey yapmanız gerekmiyor. Yazıcıya ürünü veriyorsunuz, başlatıyorsunuz. Bütün kalibrasyonları, her şeyi kendi yapıyor, ürünü doğrudan veriyor. Ama bunda kablo ayarını yapmanız gerekiyor. Sıcaklık, akış ayarları doğru değilse onları yapmanız gerekiyor. Bir problem çıktığında bunlarla doğrudan kendiniz ilgilenmeniz gerekiyor. Dolayısıyla daha fazla hakim olabiliyorsunuz. Umarım beğenirsiniz. Teşekkürler izlediğiniz için.